Herkese merhabalar. Ben Doktor Yaşar Başağa, Üroloji ve Androloji uzmanıyım. Günün konusu cinsel güç arttıran gıdalar. Bir önceki videomuzda libido arttıran gıdalardan bahsetmiştik. Günün konusu cinsel gücümüzü doğal yoldan nasıl arttırabileceğimiz. Daha önceki sertleşme videolarında bahsettik. Sertleşmenin sağlanmasında en önemli moleküllerden bir tanesi nitrik oksit. Damar duvarından salındığında damar genişliyor ve böylelikle ereksiyon sağlanıyor. Zaten kullanılan bu tadalafil, sildenafil etken maddeli ilaçlar vücudumuzdaki nitrik oksiti arttırıp ereksiyonu sağlıyorlar. Bu şekilde fayda sağlıyorlar. Bizim doğal Viagra diyebileceğimiz bazı besinler var. Bunlar da yine vücuttaki nitrik oksit miktarını arttırarak ereksiyonumuza, sertleşmemize katkıda bulunabilirler. Gelin bunlardan bahsedelim. Bir suplementten, yani takviyeden bahsedecek olursak bu L-arginin'dir. L-arginin nitrattan nitrite dönüşümü ve oradan nitrik oksite dönüşümü tetiklediği için L-arginin içeren suplementler eğer bir takviye kullanılacaksa sertleşme açısından çok önemli bir yere sahiptir. Zaten biz tedavi ettiğimiz hastalarda da mutlaka L-arginin içeren bir multivitamin, bir suplement başlıyoruz. Gel gelelim tüm konuya, bu nitrat içeren gıdalara başlamadan önce vücudumuzda önemli bir konu var. Dengeli ve yeterli beslenmek ve egzersiz yapmak cinsel gücün arttırılmasında önemli bir yere sahip. Her videoda söylüyorum çünkü cinsel sağlık genel sağlığın çok önemli bir parçası. Genel sağlığımızı ne kadar arttırırsak cinsel sağlığımız da o kadar artar. Yine egzersiz nitrik oksit çok ciddi manada arttırır. Dengeli ve düzenli beslenmek, yeterli beslenmek de yine çok çok önemli bir yere sahip. Gelin haydi nitrat içeren gıdaları konuşup cinsel gücümüzü arttıran doğal Viagra'lardan biraz bahsedelim. Birinci sırada kök sebzelerimiz var. Nelerden bahsediyoruz? Havuç, turp ve kırmızı pancar. Turpun herhangi bir rengi yok. Her renkteki turp çok önemli bir nitrat kaynağı. O yüzden fazlaca tüketebilirsiniz. Turp gerçekten nitrat kaynağı olarak iyi bir besin. Gel gelelim kırmızı pancara. Kırmızı pancar yine çok çok önemli gıdalardan birisi. Hem çok yüksek oranda nitrat içeriyor hem de çok önemli bir miktarda L-arginin içeriyor. Yani hem nitratı içeriyor ve onun nitratın nitrik oksite dönüşmesini sağlayan yardımcı maddeyi de beraberinde içerdiği için kırmızı pancar hem libidoda hem de cinsel gücün arttırılmasında çok çok etkili bir sebze diyebiliriz. Bunu da kullanabiliriz. Havucun da yine önemli bir yere sahip olduğunu biliyoruz. Meyveler var mı? Elbette meyvelerden de var. Çilek yine libido arttıran gıdalarda saymıştık. Burada da yine önemli bir yere sahip. Yine meyvelerden karpuz ve nar yüksek nitrat içeriğine sahiplerdir. Bunlar da yine cinsel gücün arttırılmasında önemli bir yere sahiptir. Meyvelerde şöyle bir parantez açalım. Meyveleri çok abarttığımız zaman yüksek fruktoz ve kalori içeriğine sahip olduğunu, karın etrafında yağlanmayı arttırabileceğini ve zararlı olabileceğini de unutmamanız gerekir. Porsiyonlarını iyi ayarlayarak düzgün bir şekilde kullanılmaları önemli bir yere sahip. Peki sebzelerden var mı? Yine evet yeşil, yine evet yeşil yapraklı sebzelerde çok yüksek nitrat içeriğine sahiptir. Marul, ıspanak, roka çok önemli sebzeler. Bunlar da yine yüksek nitrat içeriğiyle doğal Viagra etkisi oluşturabilecek besinlerimiz. Gel gelelim deniz ürünlerine. Kabuklu deniz ürünleri Burada da önemli bir yere sahip. Omega üç hem libidoyu arttırıp hem de cinsel sağlığı arttırması açısından önemli. Kabuklu deniz ürünleri ve istiridye nitratın arttırılmasında da önemli anahtar yiyeceklerden bir tanesi. Başka neler sayabiliriz? Keten tohumu ve sarımsak önemli bir yere sahip. Bunlar da yine nitrat içerikleriyle nitratı arttıran önemli gıdalar arasında yer alıyor. Doğal Viagra diyebileceğimiz gıdalar. Şimdi sırada Adanalıları sevindirecek bir gıdamız var. Şalgam. Şalgam da yüksek nitrat içeriğiyle nitrik oksit miktarını artırarak vücutta doğal Viagra etkisi yapabilecek önemli gıdalar. Bu şu demek değil aslında. Bunları aldık ve sanki bir Viagra almışız, Cialis almış gibi çok ciddi bir ereksiyona kavuşacağız anlamına gelmiyor elbette. Ama bunların yeterli düzenli kullanılmaları, belli seviyede diyetin içerisinde olmaları ve çeşitlendirilerek kullanılmaları, yeterli beslenme uzun vadede çok önemli bir miktarda nitrik oksit düzeyini yüksek tutarak hem damar sağlığı açısından hem de cinsel sağlık açısından bize çok olumlu katkı yapacak gıdalar. Bu konuda merak ettikleriniz ve düşünceleriniz varsa aşağıya bıraktığımız iletişim kanallarından bize ulaşarak daha fazla bilgi alabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.